Only imaginary. Where are you?
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Raidcall msn bulma ve çar düşürmeyi göstereceğim. Yeni çar düşürme ve msn bulma tabi kesin bulmuyor yani arkadaşlar. Sağlam ID bulmak lazım. Şimdi bu sitenin linkini video altında vereceğim. Buraya giriyoruz. Buradan buna tıklıyoruz. Burada arkadaşlar kayıt oluyoruz hemen. Gördüğünüz gibi kısa. Buraya kayıt olunca arkadaşlar orada satın almanız gereken şeyler var. Yani 15 TL ve 35 TL öyle fiyatlar var arkadaşlar. Onları alacağınız süreli tabi. Almazsanız ID taratamazsınız. Onları aldıktan sonra bekleyin, çar düşürmeye geçelim dur. Ama arkadaşlar Bitcoin ile de alabilirsiniz. Bitcoin'i nereden bulabilirsiniz? Bazı siteler satıyor. Şimdi geldik buraya. Şuradan şu email username yapıyoruz. Bunu da tıklıyoruz. Burada bunu yapıştırıyoruz. Düşüreceğimiz ID'yi. Buna tıklıyoruz. Burada böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ne yapalım? Hemen bir tane Raidcall açalım. Şimdi şu ID'yi kopyalıyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz. Bak arkadaşlar buna tıklıyoruz. Bak mesela bu 1, 2, 3, 4, 5, 5. Bunu denemeyin arkadaşlar. Yani olmuyor. Boş boş denemeyin. Direkt geçiyoruz diye bunu da denemeyin. Bunu da denemeyin. Böyle tek tek bakacağınız arkadaşlar. Bak mesela bunu deneyin. Olmadı mı? Gelin. Dur, bunun şifresi buralarda bir yerdeydi. Tabi arkadaşlar bazılarında kısa sonuç çıkıyor. Böyle uzun çıkmıyor böyle. Kısa çıkıyor, direkt düşüyor çar. Bu kendi öyle uzun çıktı. Nerede? Şu arkadaşlar bakın. Kopyaladım.
Yapıştırdım. Gördüğünüz gibi çar girdi. Şimdi email mi diyeceksiniz? Emailleri de aynı şekil. Bak şu mesela şu emaili gireceğin siteye bakacaksın. Bu mu? Orada zaten ilk harfi falan gözüküyor. Bu değilse pas geçeceksin. Geleceğim buna bakacağım. Burada var mı email? Var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani tabi hepsinde böyle uzun falan vermiyor. Kısa kısa olan da var. Şimdi kısa bir deneyelim. Bir ID bulalım. Yapıştırıyoruz bunu. Kısa mı çıktı? Kısa çıktı. Kısa sonuç gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sonuç çıktı. Şimdi bunu deniyoruz. Yapıştırıyoruz bunu. Bunun şifresini aynı şekil böyle arkadaşlar deneyeceğiz. Bir de şunu deneyelim. Bu da girmedi. Bir de bunu deneyeceğiz. Öyle deneyeceksiniz arkadaşlar. Eğer sonucu uzun çıkan olursa şifrelerini toplayıp şey yapabilirsin. Bakın arkadaşlar girdi. Uzun olursa şifrelerini kopyalayıp metin belgesine kaydedin. Daha sonra Sentry'e koyun. Öyle düşürün. Öyle de olur. Şimdi girelim şu hesaba mesela. Gördüğünüz gibi girdi arkadaşlar. Bu çarları deneme amaçlı topladım. Yani üstüme falan almayacağım. Alın. Kendinize alın yani, şifreleri zaten gözüküyor burada. Şimdi bakalım bunun emaili de doğru mu? Şimdi bakın burada bunu yazıyor. D N. Bakıyoruz burada. D N sonu. Bunu kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Deneme amaçlı şöyle bir şey yapıyorum. Tekrardan değiştireceğim. Kendinize alırsınız bunları. Gördüğünüz gibi doğru. Yani sıkıntı yok arkadaşlar, oluyor. Şunu hemen eskisi gibi yapalım da. Karışmam ben bunun çarlara.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışıyor yani. Bu site böyle. He, şimdi emailini bulamadığınız çarlar olursa şurayı email yapıp da taratabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Bunda çıkmadı sonuç. Bunda demek ki sonuç çıkmıyor. Birini hemen rastgele yapıştıralım da. Email. Gördüğünüz gibi emailler bunda çıkıyor. Yani arkadaşlar bu böyle. Yeni çar düşürme de böyle. Bu kadar yani arkadaşlar. Sadece üyelik alacağınız ID sağlam ID toplayıp düşüreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Only imaginary. Where are you?